Herkese merhaba. Arkadaşlar, malum şeker bayramı yaklaşıyor. Herkes evinde güzel tatlılar yapma peşinde. Biz de size hem pratik hem lezzetli fincan kadayıf tatlısı tarifi vereceğiz. Burada bir kilogram çiğ kadayıf var. Çiğ kadayıfımızı elimizle tifterek böyle parçalara ayırıyoruz. Sonra yine ceviz içi kullanacağız. İsterseniz biraz kavurabilirsiniz. Çekilmiş de kullanabilirsiniz. Burada bir kilogram ceviz içimiz var ama bunun hepsini kullanmayacağız. Bir bardak ayçiçek yağı kullanacağız. İstiyorsanız biraz da tereyağı kullanabilirsiniz. Evet, malzemelerimiz bunlar. Şerbetini de daha sonra tatlımızı yaptıktan sonra dökeceğiz. Kadayıfımızı güzelce tiftikten sonra içerisine bir bardak sıvı yağımızı gezdirelim ve karıştıralım. Sonra fincanımızın en altına bir miktar kadayıfımızı koyalım. Böyle çok sunumu da güzel oluyor. İçerisine bir kaşık kadar cevizimizi ilave edip üstünü de yine kapatıyoruz. İyice elimizle sıkıştırıp tepsilere dizeceğiz. Yiyenlerin tarif soracağı çok pratik ve lezzetli bir tarif. Kesinlikle tavsiye ederim. Fincan kadayıflarımızı üç tepsiye arkadaşlar doldurduk. Çok da güzel oldular. Şimdi yüz seksen derecelik bir fırında üstü kızarıncaya kadar yaklaşık on beş yirmi dakika pişireceğiz. Ve bir taraftan da şerbetini yapacağız. Şerbeti için bir kilograma göre ölçüleri iki kilogram şeker, iki litre de su olarak düşünebilirsiniz. Yine malzemeleri açıklamalar kısmına yazacağım.
Ayrıca üzerine biz küçük tereyağı, böyle gördüğünüz gibi küçük tereyağı parçacıkları koyduk. Böylece daha güzel kızarmasını sağlayacağız. Evet, şerbeti için yaklaşık iki kilogram kadar şeker ve iki litre su kullanıyoruz. İyice bir kaynatıyoruz ve ılımaya bırakıyoruz. Şerbetimizi soğumaya alıyoruz. Evet, soğuyan şerbetimizi ılık olan kadayıflarımızın üzerine bol bol dökerek yediriyoruz. Hem hafif hem de lezzetli bir tatlı, bayram tatlısı yapacağız. Asla hamur olmayan kadayıf tatlımız hazır. Yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Herkesin bayramını kutluyorum. Hoşça kalın.